Hadi gidelim, hepsi öldü zaten.
Evet.
Tamam, herkes toplansın, gidiyoruz.
Tamam.
Tamam gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim, siz gide kalın, ben bir şeye bakacağım. Ben kucağıma alayım onu, durun. Hadi gidin siz, gidin gidin.
Tamam, biz gidiyoruz Ceren.
Gel bakalım. Çabuk ben de gideyim. Aa, gitmeden önce şunun da ağzını bantlayayım bari bir. Herkes bu gitmiş, kimse. Kimse sesimi, kimse ruhumu bile duymaz. <clears throat> Nerede bu? Heh, tamam. Bantlayalım. <clears throat> Ne kadar komik. Artık yapacağın hiçbir şey yok. Acaba gözlerini de mi bantlasak ya, ne yapsak? Baksana, görmesini de istemiyorum. Dibe bak ya, ne kadar komik. <laughs> Tamam hadi bakalım, gözlerini de bak. Patladık. <laughs> Artık görmüyor, görmüyor bile. Hadi gideyim ben de. <clears throat> Burada, burada, burada da. <clears throat> Geliyorum beyler. Ah, sonunda çıktık. Aa, Pu burada. Pu. Pu.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun Pu?
İyiyim. Çekmediysen.
Oo, çok güzel upgrade almışsın. Gel buraya biraz daha böyle. Evet, çok güzel upgrade'lar. Biz de savaşa gittik, biraz yorulduk ama ne yapalım. Şeyin upgrade'ını kim yaptı senin yani? Doktor kim? Bir de şunun şeyini yapsın. Baksana, kırıldı kemiği burada. Bunu yerine geri taksın, bir de iyileştirsin. Şey, çiçek reisi.
Tamam, ben sonra çağırırım.
Tamam, siz bunu alın böylece.
Tamam, dursun o çiçek reis.
Tamam. Bu arada sincap nerede ya? Ben bir gideyim de bakayım acaba.
Neyse, ben de upgrade çıkarayım bari şimdi.
Ha, tamam.
Bir yere takılabiliyor bu.
Rahatsız ediyor mu peki seni arası ya? Yani nasıl bir his?
Bazen tenime değiyor. O yüzden ediyor rahatsız.
Ha. Neyse ben bakıp geleceğim sincap'a. Siz de e, çiçek reisle falan ilgilenin. Gideyim bari. Fıtı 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 fıtı. Acaba nerede ya? Bakınayım bir şöyle. Allah. Bulamadım, göremedim. Aa, şurada galiba, bakayım bir. Çek şu elini ya. Hmm. Hadi kalk ya, niye kalkmıyor? Ah, kaldım. Hayır.
Gel buraya.
Ah, Hayır, esir aldılar. Bırakın, yardım edin sincap. Hayır, yapma. Bırak. Bırak. Bırak bırak bırak. Ah, kurtuldum. Hadi sincap, alıp gidelim. Çabuk sen de gel.
Ben gelmeyeceğim.
Neden? Savaş alanında duramazsın tek başına.
Dururum.
Sana birkaç destek destek eğitim gönderelim.
Zaten ben hızlıyım.
Ne dersin?
Gerek yok.
Emin misin, tek başına savaşabilecek misin?
Eminim.
Hmm.
Birazdan geleceğim.
Bence şimdi gel.
Tamam.
Hadi gel bakalım. Aa, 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 sonunda nefes alabiliyorum. Aa, sonunda ne oldu, iyi misin? Aa, şey beni orada aldılar, ben orada ağzını ve gözünü batladım. Şey, kimin batladım, ne oluyor? Acaba ben size gelecektim, şunun ağzını ve gözünü batladım ayıcın. Ee, ondan sonra şey yaptım, gelir. Tam gelecektim ki elini aldı tuttu, sonra da siz kurtarmaya geldiniz. Evet biz geldik. E ne yaptınız siz de ya Çiçek Reis'e, ne durum var? E, şey kemiğini takmayı başardık. Başarılı bir ameliyat geçirdi fakat kemikleri kırıkmış. Gördüğün gibi dokunayım. Aa, dokunma. Dokunma. Gördüğünüz gibi böyle tepki veriyorum. Birazcık manyak ya. Kafayı yedi kemiği kırınca. He anladım anladım. Neyse yakın zamanda düzelir herhalde, değil mi?
Bence de düzelir.
Herhalde düzelir. Eh ne yapalım o zaman ya, canım sıkıldı benim.
Benim de sıkıldı biraz.
Ben de bilmiyorum. Ben biraz dinleneceğim. Ee, ne oluyor?
Kimin canı sıkılmıştı?
Bizim! Top oynayalım hadi. Şimdi olur mu?
Gelin. Saha burada var.
Tamam hadi oynayalım. Fıtı fıtı fıtı. Bence Çiçek Reis hakem olsun. Sence? E, ben olurum zaten oynayamadığıma göre. Tamam o zaman o hakem olsun. Şimdi takımları seçelim. Bir takım kaptanı ben olacağım.
Aldım verdim yapacağız. Bekleyin.
Tamam, bir takım kaptanı benim.
Bekleyin, aldım verdim yapacağız ilk önce.
Tamam hadi başla.
Aldım.
Verdim.
Aldım.
Verdim.
Aldım, verdim, ben seni yendim. İlk önce ben seçiyorum.
Başla, seç birini.
Civcivi seçiyorum, sen?
Tamam geliyorum. Ee, ben de Pu. Gel bakalım.
Tamam, bende sıra ama sincap kaldı ama onu seçince biz üç kişi oluyoruz.
Çünkü biz Pu'yla daha güçlü olduğumuz için istersen alabilirsin.
Tamam. Sincap gel.
Tamam, plan yapmak için herkesin beş dakikası var.
Tamam. Tamam. Or topu ortaya koyalım.
Pu sen...
Zaman, zaman ayarlandı.
Hadi planlarınızı yapın. Pu bak sen kaleye geç. Ya ben kalede kötüyüm. Bak iyisindir hadi ya, yaparsın. Tamam hadi yap planını.
Arkadaşlar şimdi e, ben, fare yani ben kaleye geçeceğim, ondan sonra e, önümde sincap duracak, ondan sonra ben ona pas vereceğim. Civciv de e, kalenin yanında duracak, biraz ona pas vereceğim, ondan sonra gol atacağız.
O zaman bizim planımız ayarlandı ama tek sıkıntı şu. Şimdi ben sana vereceğim, tamam mı? Sonra sen bana, sonra sen bana geri vereceksin. Sonra ben sana vereceğim. Sonra ben ileri koşacağım, golü atacağım, tamam mı? Tamam hadi başlıyoruz.
Süre doldu.
Tamam hadi başlayalım. Kaleye geç. Bu geçiyorum. Fıtı fıtı. Top mu kale mi? Fare. Fare.
Kale.
Kale mi? Tamam top bizden başlar o zaman.
Tamam.
Şş, bu yatma, kalk. Kalk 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 kalk. Kalk başladı.
Tamam kalkıyorum.
E şey e, ben sana vereceğim. Al. Al çabuk ver.
Ver ver.
Sen bana verdin.
Tamam.
Ver.
Tamam.
Bana ver.
Şimdi ileri koş. Koş ileri. Kafa. Hayır. Ta Taça çıktı top. Tamam.
Tamam, kullanıyorum.
Hadi. Şş, bana kullan, bana bana bana. Gönder. Aa, tamam gel. Gel buraya yanıma.
Geldim.
Pas al. Baskı yapacağım. E, e, aldım topu. Galiba alamadım. Ya da aldım. Hayır. Vur, kale boş gol. bir sıfır. Kale boş gol.
Ya Puy ne yapıyorsun ya?
Ya ne yapayım ya, ayakta duramıyorum. Ayağım yok.
Neyse senin için üzüldüm.
Suçlama.
Ellerin kolların yok.
Neyse bir şey olmaz ya.
Neyse hadi devam. Ümit yıkmak yok.
Evet, ümidi kesmeyelim.
Topu hemen alayım.
Tamam hadi al gel, biz bekliyoruz. Hadi. Devam edelim.
Hemen herkes yerine geçsin mevkine.
Tamam. Santra kullanıyoruz. Santrayı siz kullanacaksınız. Ben kullanırım.
Tamam.
Pardon, biz kullanıyoruz ya, değil mi?
Evet biz kullanıyoruz.
Pul gel. Al. Al pul.
Tamam verdim.
Ver bana. <laughs> Ne yapacaksın?
Al.
Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Ben vurayım mı?
Bana ver.
Şut mu çekeyim? Kaleci.
Bana.
Baskı yapacağım. Hayır. Gol iki sıfır.
Hayır.
İşte bu gol. Gol gol. Tamam. Şimdi ne yapacaksın bakalım.
Hı. Tekrardan başlıyor. Hadi. Santra bizden başlıyor tekrar.
Tamam hadi bir, iki, üç.
İki.
Çın. Ver bana. Attım. Vur kafa. Ali. Uy. Gol. O nasıl gol oğlum?
Gol.
Çok iyiydi değil mi?
Helal.
Çak ama çakamazsın. Gözünle çak.
Hayır.
Çak tamam. Boş ver hadi topu getirin beyler. iki bir. Hadi bakalım.
Tamam.
Sen, ben kaleye geçerim tamam sen.
Tamam sen geç.
Tamam kaledeyim kaledeyim, sıkıntı yok.
Civcivlerden başlıyor hadi.
Yok tamam hadi. Dur. Oh, hadi hadi ya. Hadi tut. Of ya, yedik golü. Neyse sıkıntı olmaz.
Vara bakılıyor.
Ne? Offside mı? Offside olabilir bu. Evet. Offside olabilir. Bekle ben de bakayım. Vallahi var gibi. Offside mı?
Karar offside.
Offside, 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 offside. Bakalım bir pozisyona.
Hile ya.
Ah, ya hata yaptım. Hayır. Offside, offside, offside. Hocam offside. Zaten offside. Hadi başlıyoruz.
Tamam.
Bizden mi başlıyor, sizden mi? Kale vuruşu.
Tamam.
Ver topu. Tamamdır. Nasıl bu kafanla vur topa, tamam mı?
Tamam. Bekleyin. Bekleyin kaleye geçeceğim. Defans yapın.
Bir. Tamam. Bir, iki, üç. Hadi vur kafa.
Uf, gol. iki birden iki iki yaptık. Gol. Asist benden. Gol. Gol. Sonunda gol. Ay, yorulduk ya. Hadi. Devam ediyoruz hadi.
Civcivden başlıyor. Civciv.
Tamam başla hadi başla. Hadi gel. Gel bakalım.
Hayır direkt.
Hayır ya.
Direkt.
Direkt direkt güzel. Güzel alalım. Kale vur. Hadi ya. Of ya yakındı.
Ya direkt.
Hadi bakalım gidip, gidip getirelim topu.
Ay. Pu, pu dışarı attı, out.
Tamam hadi bakalım.
Kale vuruşu yani.
Hadi vur. Vur vur. Ya kaydım ayağıma.
VAR'a bakacağız.
Hmm. Bakayım şöyle. Hoppa. Penaltı. Penaltı penaltı. Şaka yapıyorsun sen ya. Ama penaltı benim yap.
Ay, açık penaltı.
Tamam.
İsterseniz pozisyonu gösterelim.
Tamam bakalım bir.
Tamam.
Tamam hadi bakalım. Hoppa, ayağına kaydım. Evet gördüğünüz gibi pozisyona penaltı. Herkes geriye geçsin. Hadi ya hadi ya yap ya hadi hadi hadi. Hadi. Kim kullanacak penaltıyı, karar verdiniz mi?
Evet ben kullanacağım.
Tamam hadi bakalım. Hayır. Hayır. Ters köşeye atladım ya. Öf yedik. üç iki. Hadi ver pas, pas ver.
Başlayın.
Hadi gideyim bari ya, vurayım. Aa, hayır. Hey, hey, dur dur dur. Net bir penaltı kesinlikle bakıyorum. Penaltı. Ka- bu sefer de karşı takım penaltı. Hadi kullanın. Hadi bakalım. Hadi ya at ya lütfen ya. <laughs> Ne yapacağım ya, ne yapacağım? Öf geliyor. Hadi hayır. Geliyor geliyor geliyor. Hayır. Hayır. üç üç oldu. İşte bu.
Helal be.
Sü. Çak.
Şimdi ben forvete geçebilir miyim senin yerine?
Ha?
Senin yerine geçebilir miyim?
Bence sen biraz daha ileride oyna, tamam mı? Hadi bir.
Hadi. Civcivlerden başlıyor.
Başlayalım. Bence de başlasın civcivlerden. Siz kırmızı takım, biz mavi takımız. Hadi.
Hadi başlayın.
Hadi bir, iki, üç başla. Hadi al topu, baskı yap. Baskı yap. Ha, ha, hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hop. Vur kafayı bu. Gol.
Aa, çizgiden.
Gol! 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 dört üç. Ay, ay, çok yoruldum. dört üç. dört üç. dört üç. dört üç. Ve gol. Top ağlarda. Ve artık maçı bitireceğim. Maç bitiyor. Artı artı on beş dakika uzatma.
Oo, ne diyorsun ya?
Pardon. beş dakikaymış, özür dilerim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ee, tamam başlasın.
Başlıyor. Fare al.
Heh, tamam şimdi ben buraya geçeceğim. Orta açıyorum bak. Çek rövaşatayı. Gol! Gol atıyor Cici, bu nasıl gol? Rövaşataya bak. Rövaşataya bak.
Sü.
Uy Civciv, bir daha bir daha bir daha bir daha. Çok güzel yaptın Sü.
Sü.
<laughs> Ne kadar. Son dakika gol yemek ne kadar kötü. Ve maç penaltılara gidiyor. Penaltılar. Hadi bakalım bu. Vur. Vur. Hadi ya, gol mü? Gol! Gol, gol, gol. Bana ne gol? Söylüyor.
Işık yok ya.
Hakem gol mü? Gol mü? Gol mü değil mi? Gol mü değil mi? Gol mü değil mi? Gol, gol. Gol veriyorum.
Nasıl ya?
Gol ama gol, gol çizgiyi geçti. Sırada, sırada kaç takım? Civciv mi kullanacak?
Sincap kullanacak hocam.
Tamam. Ya ben topu nasıl vuracağım? Küçücüğüm, top bile benim boyumdan büyük ya. Espri nasıldı? Topa nasıl vuracağım ya? Ne tarafa vursam? Ee, vurayım. Vur. Aa, çıkardı. Şaka yapıyorsun sen ya. Hayır. Geliyorum, geliyorum. Vuruyorum ve gol. Tamam. iki bir yaptık. Onlar bir gol attı, biz iki. Ay, sıra onlarda.
Hayır, onlar atamadı.
Ne?
Evet attı, doğru.
Tamam.
Onlar sıfır gol. Şu an biz iki golüz.
Evet. Aa, ilk penaltımız gol olacak mı ya? Hadi at civciv. Oo, hayır ya, yedik. Neyse. iki bir galiba değil mi?
Evet.
Tamam. Biz son penaltımızı kullanacağız. Hadi. Topun başına ben mi geçeyim? Bu.
Ben hmm, tamam.
Tamam sen at istersen. Tamam hadi geç. Kaleye geçsin biri. Sizden tamam. Hadi. Tutarım, tutarım inşallah ya. Hayır. Hayır. Bir tane herkes ters köşe yaptı ya. Öf, üç bir oldu.
Evet, yendik.
üç bir kazandık. Çak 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 çak. İşte bu. Hadi yatalım artık ya, ben yatacağım. İyi geceler.
Ben de.
Işıkları kapatın. Ben kapatırım.
Ah. Hadi herkese iyi geceler. İyi geceler. Bu sana da iyi geceler.